Bugün istikbalimiz için mühim bir vazifeye atılıyoruz asker. Şerait ne olursa olsun muzaffer olmak mecburiyetindeyiz.
Komutanım,
Söyle Başçavuş Marco.
bu vazife için bizi neden seçtiğinizi söylemediniz.
Bu mühim vazife için bilhassa sizler seçildiniz. Kahramanlıklarınızdan ötürü. Menemen'deki yiğitliğinizden ötürü.
Muvaffak olmadan dönmeyin.
Emredersiniz. Sağa dön. Tüfek az. İleri marş.
Gel.
Komutanım, Yunan karargahında hareketlilik var. Bir birlik yola çıktı.
Âlâ. Kurt yola çıktı. Bunu telgraf çekin hemen.
Emredersiniz komutanım.
Sen gel bakayım buraya. Bana bak, gebertirim seni. Ben demedim mi sana bu çocukla bir daha konuşmayacaksın diye.
Bir şey soracaktım Leon.
Sorma. Sormayacaksın. Selam bile vermeyeceksin.
Sebep?
Sebebini mi merak ediyorsun? Evlendireceğim çünkü seni.
Ne?
Duydun işte. Vakti geldi de geçiyor. Uygun bir kısmet bulacağım, evlendireceğim. Belki o zaman akıllanırsın.
Anne ben...
Yürü. Seni bir kere uyaracağım, tekrarı olmaz demedim mi? Sus!
Güzergahımız nedir albayım?
Güzergah benim Teğmen. Bana güvenmiyor musun?
Babam kumandan Vasili size güveniyor.
Sen güvenmiyorsun yani.
Bu topraklarda olmamızı bir Türk olarak hazmetmeniz bana inandırıcı gelmiyor.
Senin şüpheci olmanı takdir ediyorum Teğmen. Bir asker her daim şüphe duymalı.
Anlamadım, bana hak mı veriyorsunuz albayım?
Şüpheci olmak haklı olmak demek değildir. Hatta insan haklı olmaya çalışırken aklını da yitirebilir.
Babam size güveniyor albayım. Lakin onun güvenini kaybederseniz işte o vakit sizin yerinizde olmak istemezdim.
Doğru söylüyorsun Teğmen. Ama şu hayattaki en acınası durumlardan bir tanesi birinin güvenini kazanmaya çalışmaktır. İnsan bu uğurda rezil olabilir. Hele ki bu vakte kadar o güveni kazanamadıysan daha da uğraşmanın alemi de yoktur.
Akça Harife Hatun.
Sen gidebilirsin kızım. Misafirimizle ben alakadar olurum.
Kol ağası Abbas'ın yiğit zevcesi. Bir yolluk elini ver hele.
Anne, latife yaptın değil mi? Bana ders vermek için de hepsi.
Latife mi yaptım yapmadım görürsün yakında. Bugünden tezi yok, haber salıyorum görücüye. Yürü. Sen de yürü.
Bu demir yılan olmuş, sızmış araya. Oğlunun sana söyleyemediği çok şey var Hasibe kadın.
Peki ben ne derim? Akça Arife söylesene, nasıl konuştururum o dilleri? Neler saklar bizden civanım?
Kızının içi yanar. Arada başka kadın değil, oğlunun kendisi var.
Başka kadın yok mu yani? Civanım başka kadına gönlünü kaptırmadı mı? E, gözlerimle gördüm der gelinim.
Göz her şeye kadirken bir tek kendisini bilmezmiş. Günü gelince oğlun kelamlarını edecek sana. Şimdi al bunu. Sakla. Kılıcın kesemeyeceği, ayıramayacağı zamanlar yakındır. Kapıda olanı içeri buyur etmek gerek.
Veronika.
Ne oluyor burada? Siz ne işler çeviriyorsunuz benim evimde? Bu ne cüret?
Ateşler çekildi. Yandığın yer soğudu. Vaktinden evvel ölene ağıt yakanı gördüm de... sen ölmemişe niye ağıt yakarsın kadın?
Seni buradan çıkarabilirim. Ama bir şartla.
Nedir?
Amerikalı bir gazeteci var. Orada olanları ona anlatacaksın. Ne gördüysen, ne duyduysan her şeyi anlatacaksın ona.
Yok, yok, yok. Yapamam. Beni öldür daha iyi hemşire.
Teğmenim.
Evet Marco.
Sizi tebrik etme fırsatım olmamıştı.
Neyle ilgili?
Menemen'de silah bırakan hainleri cezalandırmanızla ilgili.
Haklı olduğu için meydanlarda vurulan ne ilk ne de son kişiyiz. Bu kirli oyunda piyonunuz olmaktansa onurumuzla hayattan vazgeçmeyi yeğleriz. Yaşasın Türk ve Yunan halklarının kardeşliği.
Yaşasın Türk ve Yunan halklarının kardeşliği.
Stoyevsate! Bir.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.